Herkese merhaba. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bu videoda yeni gelen gezgin ruhun nerede olduğunu göstereceğim. İfade ve kozmetiklerine bir göz atacağız. Ayrıca bu hayalet benim için önemli çünkü kendisi Season of Sanctuary'den geliyor, sığınak mevsiminden. Sığınak mevsimi benim oyundaki ilk sezonumdu. Bu yüzden çok özel bir yere sahip benim için. Ayrıca hayaletlerin, kozmetiklerin her birisi de gerçekten çok çok güzeldi bu sezonda. Özellikle bu hayaletin kelebek şeklinde pelerini var ve birçoğunuzun bunu beklediğini biliyorum. Artık geliyor. Herkes mumlarını hazır edebilir. Yaklaşık olarak fiyatlarını da aşağı yukarı söyleyeceğim. Ama tabii ki geldiğinde değişmiş olabilir. Ama ufak farklılıklar oluyor. Çok üzülmeyelim. O zaman ne yapalım? Hayaletin konumuna bir göz atalım. Season of Sanctuary yani Sığınak Adaları Daylight kapısının içindeydi. Daylight Prairie bizim ikinci kapımız, ikinci haritamız. O yüzden buradaki kapıdan doğruca içeriye giriyorum. Bilmeyenler için hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim. Beni takip ederseniz konumu kolayca bulabileceksiniz. Sığınak adalarına giriş yaptığımız anda karşımıza büyük bir ada çıkıyordu. Havada duran en büyük adalardan bir tanesi. Bunun etrafından dolanacağız. Doğruca arka kısmına geçmek zorundayız. Hayalet tam olarak işte burada konumlanacak. Bu ateş yakmalı bir hayalet. Siz takip edeceksiniz bu adanın etrafından. Hayaletin ismi Timid Bookworm yani kitap kurdu. Küçük Prens'le ilgili de bence burada bir bağ kurmuşlar. Çok hoş olmuş buradaki gezici ruhu göndermeleri. Bu hayalet diğerleri gibi bize ifade öğretmeyecek. Duruş veren hayaletlerden utangaç duruş denen duruşumuzu alacağız ondan. Bu şekilde duruyor. Bir eli diğer kolunu tutuyor ve ayakları da böyle çapraz duruyor. Bence çok şeker. Otururken de çok güzel gözüküyor. Özellikle bu duruşun oturuşuna bayılıyorum. Yatarken de rahat bir yatışı var. Şimdi göstereceğim. Şöyle yana doğru yatıyor ama çok tatlı yatıyor. İşte böyle rahat, pikniğe gitmiş gibi çok tatlı gözüküyor. Duruşu da bu şekilde.
Hayaletin kozmetikleri pelerin ve saçtan oluşuyor. Saçı bu şekilde gözüküyor. Arkadan bir tane örgüsü var. Önden de iki yandan bağlanmış. Ayrıca perçemi de var. Bence çok şirin bir saç. Ben bu saçı bayağı uzun süre kullandım. Kelebek pelerini de çok fazla kullandım. Hemen nasıl olduğunu daha yakından göstereyim. Pelerinin kesimi tam olarak bir kelebek şeklinde ve uç kısımları yani beyaz tarafları karanlık havalarda parlıyor. Çok güzel gözüküyor. Tahmini fiyatlarına da gelecek olursak bu şekilde gözüküyor. 70 mum karşılığında pelerini alabiliyorsunuz. Saçı da 42 mum karşılığında alıyorsunuz. Tabii fiyatlar değişebilecek geldiğinde bazı değişiklikler yapılabilir. Siz yine de mumlarınızı hazır tutun. Ayrıca Eden mumunuz da olması gerekiyor. 2 adet. Her gezici ruhta mutlaka ara kilidi açmak için, aslında kanat almak için ki bunların soru işaretlerini kafanızdan gitmesi için sağ üst köşeye bir adet video bırakıyorum. Onu mutlaka izleyin. Kanatlı kilidi açmak zorundasınız. Hayalet 10 Haziran 13 Haziran arası Türkiye saatiyle sabah 10'dan sonra home kısmında olacak ve hayaleti bulduktan sonra dilediğiniz gibi kozmetiklerini alabileceksiniz. Ayrıca lütfen fotoğraf çekin ve eğer Instagram kullanıyorsanız busemania TS hashtag ile paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum bütün fotoğrafları, pelerinlerinizi ve saçlarınızı gördükten sonra. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini açarsanız en yeni videolarımdan en önce sizin haberiniz olur. Sosyal medya hesaplarımın hepsi videonun altında ya da kanalın hakkında kısmında olacak. Discord ailemize her zaman katılabilirsiniz. Birçok Sky oyuncusu sizi bekliyor olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.